Merhabalar sevgili YouTube ailem. Öncelikle ben bu açılımı mutfakta yapıyorum mecburen, çünkü mutfak sıcak arkadaşlar. Salonda yapıyordum ama salonu yakmadığımız için yani çok özür dilerim. Diğer odalarda da internet çekmediği için maalesef mutfakta bakım yapıyorum, yapmak zorundayım. Sizden şimdiden çok ama çok özür dilerim. Şimdiki bakın arkadaşlar, ben sizin yorumlarınızı teşekkür ediyorum. Bakın herkes bana yorum yapıyor. Ben mutlu oluyorum. Bakın şöyle yapalım. Ben genellikle hep aklımdaki insan için açılım yapıyorum. Ama bana deyin ki mesela bugün ben e, fark ettim. İnşallah e, doğru e, söylerim. Filiz Kara seksen yedi. O kendini bilir zaten, seyreder. Demiş ki Demet Hanım, iletişimi olmayan, küs ayrı olmayanlar için geri dönüşü var mı diye bakar mısınız? Tabii ki Filiz Hanımcığım, niye bakmayayım? Siz de böyle isteklerinizi söyleyin, ben de bakayım arkadaşlar. Ben hani hep böyle aklımdaki insan için açılım yapıyorum. Zaten üçlü ilişkilere ben bakmayı tasvip etmiyorum. Çünkü zaten aklımdaki insanı bakarken o üçüncü insan çıkacak mı, işte girdi mi falan filan. Zaten o da çıkar, merak etmeyin. Yani ayrıyetten özel olarak üçüncü insanlar için, üçüncü kişiler için bir video çekmeme gerek yok. Çünkü ben tasvip etmiyorum. Bu benim görüşüm, düşüncem. Merhabalar diyorum tekrardan. Hoş geldim. Ee, anlık enerjiyle, aman Allah'ım kartlar çok fena. Filiz Hanım veya Filiz Hanım gibiler, küs iletişimi olmayanlar, geri dönüşü olacak mı, barış olacak mı, engeller kalkacak mı bakalım. Anlık enerjiyle. Ey aklımdaki insan, engeller kalkacak mı? Küslük bitecek mi? Barış mı gelecek? Üç tane ayrı desteğiyle bakmak istiyorum. İçimden öyle geldi çünkü. Hmm, çok güzel, harika. Ve konuşturma kartlarım.
Ay arkadaşlar konuşmak istemiyor. Bu aklınızdaki insan konuşmak istemiyor. Valla zor geldi bunlar ya. Konuşturma enerji kartlarını bilenler bilir. Aa, konuşmak istemiyor. Boğaz çakrasında birçoğunuzun sorun var arkadaşlar. Yani sizin değil. Tabii ki siz hikayenize göre alın. Belki sizindir. Ama aklınızdaki insanın birçoğunun boğaz çakraları maalesef ki tıkalı. Yani konuşamıyor. Konuşma özürlülüğü var birçoğunuzun ki. Yani konuşamıyor. Herhalde konuşmayı bilmiyor, beceremiyor. Evet, şimdi gelelim açılımıma. Arkadaşlar öncelikle bu insanın üçlü bir ilişki, bakın size ne dedim? Özellikle bir üçlü bir ilişki videosu çekmeme hiç gerek yok. Zaten üçlü bir ilişki geliyor yani. Aklımdaki insan zaten geliyor. Varsa geliyor. Birçoğunuzun maalesef bu üçlü ilişki durumu var. Kiminiz evli, kiminiz yani üçüncü kişi olarak artık hikayeyi siz kendinize göre alın. Yani o evlidir. Siz hani üçüncü kişisinizdir. Hayır ben evliyim. O zaman üçüncü bir kişi var aranızda gibi gibi. Aa, aynen yani ilişki durumunda olanlar için de yani geçerli arkadaşlar. İlla evli olmanız gerekmiyor. Ben çaresizim diyor. Para yediniz. Böyle bakıyor. Ben çaresizim. Ne yapacağımı bilemiyorum. İkilemlerim var. İki arada bir deredeyim. Evet seni seviyorum. Duygularım var. Fakat maalesef bu işin içinden çıkamıyorum diyor. Bakın bu işin içinden çıkamıyorum diyor. Ne yaptıysam olmuyor diyor. Yani ben seni seviyorum diyor. Duygularım var. Hala yani sürüyor duygularım. Fakat elimden hiçbir şey gelmiyor diyor. Ama diyor size e, yıkılan kuleyle şok olan bir e, haber almış aklınızdaki insan. Yani e, şu an biraz daha bu engeller sürecek. Bu küslük, iletişimsizlik biraz daha sürecek arkadaşlar. Çünkü bu insanın gerçekten ciddi anlamda eğer gerçek bir evliliği yuvası varsa, eşi, çoluğu, çocuğu, maalesef yani size karşı ne kadar hisleri yani sevgisi olsa da size eylem adım atamayacak yani bu insan. Ama yüzde bir yirmilik kızım arkadaşlar güneş kartıyla bakın. Güneş kartıyla geldi. Yani sizinle e, bir iletişim ufak da olsa para prensi ufak da olsa bir küçük bir iletişim olacak arkadaşlar. İletişim.
Yani ufak da olsa veya uzak olanlar, ayrı olanlar için ufak da olsa hani ne bileyim bir şeyi bahane der gelir. Ay işte canım ya, hadi gel kahve içelim, ben işte geldim işte, o başka yerde oturuyordur atıyorum. Sen İstanbul'da, o İzmit'tedir. İşte bir şeyleri bahane etmiştir. Hastalık şu bu, Allah korusun. Örnek veriyorum. Hadi gel işte bir yerde oturalım, eski günlerin hatırına kahve içelim. Bu sadece o arkadaşlar. Yani umut bellemeyin. Yani şu aklınızdaki insandan umut bellemeyin arkadaşlar. Şimdi konuştuğuma kartı. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilemiyorum. Teyit geldi. Açınım ama teyit geldi arkadaşlar. Yani ben size ne dedim, bu insanın gerçekten sorunları, problemleri var. Yani yüzde sekseni maalesef yani iletişim hala devam edecek. İletişimsizlik, küslük, kırgınlık, dargınlık, uzak mesafe gibi gibi. Ama yüzde yirmilik oranla güneş kartımla mutluluğa erecek. Ama o da yani o yüzde yirmilik de sadece küçük adımlarla arkadaşlar. Yani büyük öyle kocaman şeylerle e, hayal etmeyin hemen. Seni e, <clears throat> seni kaybetmekten korkuyorum diyor arkadaşlar. Burada seni kaybetmekten korkuyorum diyor. Kimse senin gibi olmayacak. Bunu ben o kadar eminim ki diyor. Yani sizden emin arkadaşlar. Sizden çok emin bu insan. Ve son kartımı okuyorum. Of, yapamıyorum. Egomu yenemiyorum. Allah'ım ya Rabbim, la ilahe illallah. Öf öf, yapamıyorum, egomu yenemiyorum ya. Bu ne ya aman. Arkadaşlar yani dedim ya, birçoğunuzun maalesef yani ciddi durumları var. Evlidir. Çünkü zaten en başta çıktı. Üçüncü ilişki. <coughs> Bak konuşturmuyor arkadaşlar. Yani konuşma diyor. Yeter sana ne diyor. Yani borcunun böyle arkadaşlar maalesef. <coughs> Yani ben seni seviyorum ama diyor, senden başka insanlar da var diyor. Yani sorumluluğum var diyor. Ve bu insanın gerçekten hayatında yıkılan kuleli, <coughs> ciddi bir işler, ciddi ne bileyim, Allah korusun, <coughs> vefat olur, ölüm olur gibi gibi. Yani ciddi olaylar olmuş ya da sizinle ilgili de olabilir. Yani diyorum ya, hikayeyi siz size göre alın. Yani ben seni seviyorum diyor. Seni kaybetmekten korkuyorum ama diyor yapamıyorum, egomu yenemiyorum diyor.
<clears throat> Tabi bu anlık enerji arkadaşlar. Çok özür dilerim öksürdüğüm için. Şimdi videoyu kapatıp bir daha açmak işime gelmiyor. Çünkü niyet ettim hepiniz için, genel için. Ve özellikle Filiz Hanım'a da söylemek istedim. Biliyorum bu videoyu seyredecek. Selam olsun Filiz Hanım. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar, siz söyleyin bana ne açınım istiyorsanız. Dediğim gibi üçüncü kişiler hariç her şey olabilir. Platonikler için, ex aşklar için, eski eşler için, her şey için olabilir. Ama şu üçüncü kişiler için bakın zaten çıkıyor arkadaşlar. Zaten yani üçüne ilişki çıkıyor yani. Özellikle bir video yapmama gerek yok. Tamam canlar. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.